Galatasaray'ın eski futbolcusu Necati Ateş, Türk futboluna ve yabancı hakem konusuna dair Flash Haber'e özel açıklamalarda bulundu.
Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı içeride yenememesi onlar açısından şampiyonluk şansını çok aza indirdi. Galatasaray biliyorsun son dönemleri çok iyi oynayabilen bir kulüp. Camia olarak, takım olarak kim gelirse gelsin isimler değişiyor ama o formayı giyenler o son düzlüğü iyi oynamasını her zaman biliyor. Çünkü o kültüre alışıyorlar. O kültürün içerisindeki geçmişlere bakıyorlar. Neler yaşanmış, yaşanmamış bunları hatırlıyorlar. Ve son düzlükte Galatasaray her zaman o noktaya gelirse kolay kolay bırakan bir kulüp değil. Galatasaray'ın şansı çok yüksek. Yani şimdi bayı var 9 puan oldu, o bayda kazandı 6 puan. 3 tane beraberlik şansı var Galatasaray'ın. Ondan dolayı çok %100 demeyeyim ama çok yüksek diyeyim. Hatta biraz daha ileri gideyim. Puan farkı daha da yükselebilir, açılabilir diyeyim. Yani öyle bir öngörüm var. Bu sene sanki 10 puanın üzerinde bir puanla bitecek sanki şampiyonluk yarışı. Beşiktaş gibi bir takımın 2 sene Ocak ayına gelmeden şampiyonluğa havlu atması inanılır gibi değil. Çok kötü yönetiliyor. Bu çok kötü yönetilmesi takıma çok ciddi bir empoze ediliyor ve oyuncu grubu bundan çok etkileniyor. Eğer ki Galatasaray sorunsuz geçerse Beşiktaş maçını, Fenerbahçe'nin tutunabilecek tek dalı kalıyor. O da kupa. Kupayı da kaybederse Fener, Galatasaray orada elerse Fenerbahçe çok ciddi şekilde dağılır. Önemli olan Galatasaray Beşiktaş maçına Leminalı mı Leminasız mı çıkacak? Bu çok önemli.
Sence Leminalı mı çıkmalı?
%100 Leminalı çıkmalı. Çünkü Gedson gibi dikine giden, deliciliği, driblingi iyi olan bir oyuncu var. Diğer Portekizli Rafa'nın deliciliği, direkt kaleye giden Torreira'yla falan kapatamazsın, Saray'la kapatamazsın onu.
Rafa Silva.
Onun için arkada çok ciddi bir süpürücün olması lazım. Benim düşüncem yani mutlaka mutlaka onunla çıkması lazım sahaya. Mourinho'nun yapmış olduğu en büyük saygısızlık birincisi Türk futbolunu lekelemeye çalışıyor. Türkiye'ye değil Avrupa'ya karşı da. Ama Avrupa'da ona programları açıp baksınlar gülüyorlar. Yine orada başarısız oldu diyorlar. Her başarısızlığında başka taraflara sallıyor diyorlar. Ya Mourinho gibi dünyanın gelmiş geçmiş en büyük teknik direktörlerinin birinin buna ihtiyacı yok. Yabancı hakem gelmez ise bu bir tek taraflı oldu. Ben onu anlarım.
Şimdi Beşiktaş da onun için diyor ki biz de isteriz diyor.
Şimdi Beşiktaş isteyecek.
Fenerbahçe.
Küme düşmeyi potasında olan takımlar isteyecek.
Trabzon isteyecek.
Sen bu kapıyı araladın federasyon olarak büyük hata yaptın.
Diyor ki bir kere mahsus olarak yaptım diyor.
O zaman Fenerbahçe'ye mahsus yaptın. Sen Fenerbahçe için yapmış oluyorsun bunu. O zaman safını belli etmiş oldun.